Merhaba sevgili aslanlar. Sahip olduğunuz mal varlıkları ile ilgili tasarruflarda bulunmak isteyebilirsiniz. Daha lüks bir eve taşınmak, daha konforlu bir araba almak gibi düşünceleriniz olabilir. Bütçenizi de göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyin. Bugün 20 Temmuz 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet, sağlık konularını öne çıkarabilir. Detay gerektiren konular, birikmiş rutin işlerle ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Duygusal olarak kendimizi güçlü ve güvende hissetmemiz mümkün. Planladığımız işleri pratik bir şekilde tamamlayabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Yengeç Burcu'ndaki Mars'la sekstil açı yapacak. Enerjimizi evimiz ve ailemizle ilgili konulara yönlendirebiliriz. Sağlık, hijyen, beslenme, bakım konuları bizi meşgul edebilir. Evde yapılacak işler artabilir. Mide ve sindirim sistemimiz hassas olabileceği için fazla zorlamamalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz